Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi çok güzel bir videoya karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yeni gelecek karakterimiz Lou'nun oynanış sneak peek videosuyla karşınızdayım. Benim bu güncelleme ile ilgili çektiğim ilk sneak peek arkadaşlar. Yani şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Ben tabletimden çektim çektim. Fakat Mobizen hata verdi. Her videoyu kapattığımda sonra galeriye girdiğimde, pardon, her videoyu kapattığımda sonra galeriye girdiğimde şey oldu yani, nasıl diyeyim, hata oldu. Video siyah. İki kere çektim aslında ben bu sneak peek videosunu. Bir dün akşam çektim, bir bu sabah çektim, olmadı. Artık üçüncü çekişim telefona geçtim en sonunda. Cihazdan kaynaklı olabilir dedim. Ama telefona da alışık değilim. Hem yanlış yere bakıyorum bazen, bazen elime küçük geliyor ama yapacak bir şey yok. Size bu videoyu sunmak istiyorum arkadaşlar. Benim kanalımdan da sneak peek izlemek isteyenler için. Sizlerden süper bir like bekliyorum. Brawl Talk videosunu çok sevdiniz be. Sadece bir günde 50 like attınız arkadaşlar. Onun dışında dünkü güncelleme videoma da iyi bir like geldi. Bir günde 33 like gelmiş. Çok güzel. Kanalımı Brawl Talk videoda böyle uçurdu. Çok teşekkür ederim.
Herkese merhabalar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Onur Bilgen'e yazacağız bu arada arkadaşlar.
Günün
Ve Amber ikinci yıldız gücü geliyor arkadaşlar. Ve Lou'nun oynanışını, kazanma kaybetme animasyonu hangi haritada daha uygun olur hepsini göreceğiz. Dediğim gibi sizlerden süper like bekliyorum ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. 11 bin abonede çekilişimiz var.
ikinci videosu ve bir sneak peek videosuyla karşınızdayım. Bu sneak peek videosunda yeni gelecek Lou karakterinin oyun içi görüntüleri, oynanışı, yıldız gücü, aksesuarı, kaybetme, kazanma animasyonları, bütün her şeyi bulacaksınız.
Lou. Yıldız gücü arkadaşlar, kaybetme kazanma.
Aynı zamanda Amber'a çok büyük bir nerf gelmişti ya arkadaşlar. Şimdi o nerf'ü telafi edecek inanılmaz yeni bir yıldız gücü geliyor Amber'a.
Buna gibi ama zarar göstermiyor arkadaşlar.
O yıldız gücünün oyun içi görüntüleriyle birlikte detaylarını da yine bu videoda bulabileceksiniz. Daha fazla sneak peek videosu için videoya lütfen bir tane like atmayı, bir de yorum bırakmayı unutmayın dostlar ve bundan sonraki sneak peek'leri
Yeni Onur abi kanalı da arkadaşlar aşağıda bulabilirsiniz. Zaten %99'unuz biliyordur ama yine.
takip edebilmek ve Brawl Stars içeriklerini takip etmek için de ücretsiz şekilde kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şu anda ekranda
Evet işte karakterimiz Lou. Yeni temamızda duruyor. Mr. P'nin Oteli temamızda. Elinde dondurması, yani daha doğrusu kar külahı. Kar külahı bizde yenmemiş arkadaşlar. Fakat yabancı ülkede keşke bizde de olsa. Çok güzel bir şey duruyor. Buzu eritiyorlar bildiğiniz, buzu kırıyorlar kırıyorlar. Külahın içine koyuyorlar ve yiyorsunuz. Bunun meyvelisi de oluyormuş. Araştırdım, öğrendim. Ama biz buna dondurma diyeceğiz. Kar külahı demeyeceğiz. Dondurma tutuyor elinde, dondurma. Çilekli. Atıyor havaya böyle, like atın diyor. Gülüyor, yiyor. Çok güzel.
görüyorsunuz Lou karakterinin oyun içerisindeki görüntüsü, elinde bir kar külahı tutuyor ve bu kar külahlarını fırlatıyor. Bugün bir video daha paylaşmıştım.
Telefon elime küçük geliyor. Tabletten bakın gözleri böyle parlıyor arkadaşlar.
Oyun içerisinde güncelleme geldi ve güncelleme detaylarında
Bu kazanma animasyonu menüdeki animasyonuyla aynı. Atıyor dondurmasını havaya. Gözleri parlıyor dondurmayı görünce gülüyor. Ondan sonra alıyor, yiyor. Bu kadar.
biraz bahsetmiştik. Şimdi detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Kromatik bir karakter görüldüğü üzere ve yıldız gücü, aksesuarı gerçekten çok hoş.
Pembe. Evet, beyaz bir karakter, çok güzel. Yıldız gücü.
Özellikle Bazı modlarda inanılmaz iş yapacak.
Evet, burada rozetlerini yani pinlerini, daha doğrusu emojilerini görüyoruz arkadaşlar.
Şu anda ekranda gördüğümüzde
Alttaki King Lou'nun yani Brawl Pass'in son kademesinde verilecek kostümün emojileri. Üsttekiler de normal kendi emojileri. 3 tane destansı, 3, 6, 8 tane de efsane ve emojisi var. Çok güzel emojilerini de çok sevdim. Kendi gibi çok tatlı.
rozetleri, değişik, güzel, şirin rozetleri var. Ekranda gördüğünüz gibi bayağı farklı rozetleri var hatta. Ve karakter gerçekten mekaniği falan çok farklı ya. Böyle kaygan zemin oluşturuyor, rakipler kayıyor falan.
Evet, farklı değişik bir karakter. Aynen ultisiyle bakın donuyor böyle.
Çok eğlenceli bir karakter. Gerçekten merakla beklediğim karakterlerden birisi.
Kalıyor. Tam kırılıyor, orada Lou da orada vuruyor vuruyor ve öldürüyor.
Çok da şirin ya. Lou'nun 3920 canı var arkadaşlar ve hasarı 3
Evet arkadaşlar, burada özelliklerini görüyoruz. Max seviyedeki, şöyle çekeyim facecam'i. Onur abinin yüzünü kapatmış olduk ama bu max seviyede sağlığı 3920, yine öyle çok fazla can olan bir karakter değil. Koşma hızı normal diyor. Hasarı 3 çarpı 532, yani 530 diye düşünsek. 530, 1060, 1000, 1596, yani yuvarlarsak 1600 işte. Max seviyesi de 1600 vuruyor. Yani güzel. Çok çok iyi. Atış mesafesi çok uzun diyor. Ultisinin mesafesi uzun diyor. Ve reload speed, mermi doldurması çok hızlı diyor. Oha, bu çok iş yapar. Zaten çok seri atıyor mermilerini arkadaşlar. Belki de en seri atan karakter olabilir. Piper'dan bile hızlı atıyor. Ve mermisini doldurma hızı çok hızlı diyor.
çarpı 532, 3 tane kar külahı fırlatıyor.
Çok güzel.
Yani 1596 vuruyor.
Evet.
Yanlış hesaplamadıysam. Süperi de kaygan bir zemin oluşturuyor. Normal atışları çok uzun menzilli. Süper atışı da uzun menzilli. Güzel, gayet dengeli bir karakter.
Bu arkadaşlar bir saniyelik kalkan oluşturuyor.
Ve aksesuarı arkadaşlar bir saniye boyunca kendisine buzun içerisine alıyor kardeşim ve tamamen yani canı gitmez bir hale geliyor.
Mesela böyle buzlu donuyor.
Çok güzel. Ve aynı zamanda yıldız gücü de o atmış olduğu süperin içerisine giren rakipler yavaş yavaş donuyor arkadaşlar.
Gayet iyi.
Üstteki bar yavaş yavaş doluyor yani. Öyle bir özelliği var. Bakın şu anda rakibe vurdukça gördüğünüz gibi
Bakın arkadaşlar, ve Lou'da böyle bir özellik var. Ben Brawl Talk'ta atlamışım. Rakiplere de vurunca üstte bir kar tanesi işareti çıkıyor. O kar tanesi işareti açık mavi renk. O dolduğunda böyle karakter donuyor kalıyor karşıdaki. Hangi karakter olursa olsun, robot da dahil buna, donuyor kalıyor böyle. <laughs> Lou beni dondurdun.
üstünde bir tane donma efekti.
No.
Süperini atınca da yavaş yavaş doluyor. Yani yıldız gücünün etkisiyle yavaş yavaş donmaya devam ediyor.
Tatlı buzda kayıyorlar ve donuyorlar.
Üstüne bir iki de vuruyorsunuz zaten. Çok hızlı bir şekilde dondurabiliyorsunuz.
<laughs>
Ve ard arda durmadan dondurabiliyorsunuz yani.
Ultisi de çok hızlı doluyor.
Öyle de bir güzelliği var.
Bu da çok güzel.
Özellikle mesela işte kuşatma modunda robotu durdurmak için falan efsane olabilir.
Güzel ya. Çok OP bir karakter de yani bir Amber kadar güçlü değil. Amber oyunun en iyi karakteri be.
Gerçekten güzel bir karakter.
Yani en iyi karakteri değil, pardon. Oyunun en iyi karakteri Leon. Sonra Spike'la Amber kapışır ama Amber çok güçlü. Amber kadar güçlü olmasa da Colette'den falan daha güçlü olacağını düşünüyorum. Yani Surge'ü bilmiyorum. Surge'ü de yenebilir. Ama yine de güçlü ve en tatlı karakter yani Lou.
Şu an deneme modunda robotlara karşı. Evet, burada mesela aksesuarını kullandı ve gördüğünüz gibi kendisini bir işte buz gibi bir şeyin içerisine alıyor ve bir süreliğine hasar alınamaz hale geliyor.
Deneme mağarası da deniyor arkadaşlar. Evet, deneme aksesuar kullandı. Kaçırdı kaçırdım ben burayı. Kalkan oluşturuyor.
Ama tabii bu arada kendisi de vuramıyor. Ya bu mesela tam şey ultisini patlatırken falan basacaksın abi ona ama biraz işte zamanlamasını güzel tutturmak lazım. Yoksa patlayabilir yani. Biraz Max'in aksesuarı gibi.
O da öyle. Bak mesela şu anda gene bir saniye boyunca hasar almadı ama hasar da veremiyor. Çünkü hareket edemiyor yani. Buzun içinde kardeşimiz nasıl hasar versin?
Evet, hareket edemiyor çünkü donuyor arkadaşlar.
Mesela şu anda kuşatma haritası.
Beyaz. Kuşatmada çok iş yapar.
Kuşatma haritasının içerisinde robotu durdurmak için mesela çok güzel olacağını düşünüyorum.
Robotu donduruyor mesela yıldız gücüyle falan. Ama tabii maç alana kadar o işimiz
Bir bakalım. Bu arada mesela rakibi diyelim ki vuruyorsunuz. O buz böyle yavaş yavaş ilerliyor ya.
Lou.
Ondan sonra tekrar eğer vurmazsanız tekrar yavaş yavaş geriye doğru gidiyor.
Çok iyi. Mük. Zaten bu sezon bölümü alacağım arkadaşlar. Çok ihtimal alacağım.
Hani o böyle sabit kalmıyor abi.
Lou'yu da
Bir süre vurmazsanız tekrar eski haline dönüyor. Ve mesela bakın şu anda yavaş yavaş o üstündeki buz simgesi aşağıya doğru gidiyor.
evet. Bakın. Kar tanesi doluyor arkadaşlar.
Çünkü bir süredir karşıdaki Lou bir hasar çıkartmıyor.
Ve aksuarına bastı. Kalkan oluşturdu.
Evet bakın mesela şu an çatır çutur vurup orayı dondurabiliyor.
Rakibin üstüne kar tanesi işareti donduruyor. Rakip donuyor kalıyor böyle.
Şimdi robot gelince nasıl olacak onu çok merak ettim.
Soğuk.
Robot gelince özellikle hızlı bir şekilde durdurabilir diye tahmin ediyorum.
Evet. Önce kayıyorlar böyle buzda.
Ve şimdi evet robot gelecek. Bakın robotu nasıl durdurduğu kısmı önemli mesela.
Sonra donuyorlar.
Bakın abi. Çat dondu. Bir daha vurdu. Çat bir daha dondu.
Bakın üstte kar tanesi doldu ve robot öyle dondu.
Yani bu kuşatma modlarında falan bu haliyle çok güzel robot durdurur arkadaşlar, öyle söyleyeyim.
O çok önemli.
Zaten ben karakteri ilk gördüğüm zaman tamam dedim, bu kuşatmadaki robotu durdurmak için.
Ama ben hesaplaşmada daha dediğim gibi kuşatmada da çok iş yapar ama 3'e 3'ten bence hesaplaşmada daha iyi.
Mük yani, harbi diyorum efsane. Baksana abi durmadan donuyor.
Aynen efsane.
Robotları falan durdurmak için gerçekten inanılmaz.
Lou yani. Savaş topunu izliyoruz ama dediğim gibi bence Showdown'da yani hesaplaşmada daha iş yapar gibi düşünüyorum ben arkadaşlar.
Evet yine oyunun içerisindeki bir savaş topu mücadelesinde oynanışına da bakalım. Lou'yu beğendiniz mi arkadaşlar? Yorum kısmına lütfen yazın.
Ben çok beğendim. Gayet tatlı karakter. Yani bir Amber Leon kadar değil ama çok güçlü yani güzel.
Lou gerçekten defansta falan mükemmel bir karakter olmuş. Bak mesela şu an hepsine birden şey veriyor.
Bakın şu an üstündeki kar tanesi yavaş yavaş doluyor Surge'ün.
Dondurma şeyinden dolduruyor yavaş yavaş. O üstündeki bar var ya yavaş yavaş doluyor.
Çok hızlı ve seri atıyor mermilerini ve mermi doldurması çok hızlı.
Süperi bir atıyorsun abi, hepsi panik halinde kaçmaya çalışıyor yani.
Bakın bakın. Hop hop doldu hemen, çok güzel.
Bir de kayıyor zaten, kaçamıyor da. Ya inanılmaz gerçekten ya.
Yani dediğim gibi ben hesaplaşmada daha çok iş yapacağını düşünüyorum arkadaşlar.
O kayma efektini çok güzel düşünmüşler.
Böyle donuyoruz.
Değişik bir şey olmuş. Burada gene süperini bir doldur.
Ben hesaplaşmada daha çok iş yapacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Bütün herkese birden at da şöyle bir aynen kay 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 kay.
Yani özellikle hem tekte hem çiftte yani çünkü çok savunma ve iyi bir savaşçı.
Kay oğlum, adamsın.
Özellikle çift hesaplaşmada en iyi iş yapacağı mod Lou'nun duo hesaplaşma yani çift hesaplaşma olacağını düşünüyorum.
Öldü ama olsun. Sonuçta önemli olan kaydırmaktı. Lou'nun amacı milletin ayağını kaydırmak.
Bakalım ama her haritada oynar. Çok iyi karakter.
<laughs> Arkadaşlarının ayağını kaydıran bir karaktermiş Lou.
Aynen ayağını kaydırıyor. Donuyorlar sonra.
3 tane kar küresinden 1500 küsur hasar veriyor yani 1600'e yakın hasar veriyor.
Evet.
Hasarı da güzel bu arada. Hasarı da hiç az değil. Bu arada şimdi Amber'ı gördüm. Amber'ın yıldız gücü de inanılmaz arkadaşlar. Şimdi onu da anlatacağım. Amber'ın yıldız gücü de gerçekten yeni yıldız gücü müthiş olmuş.
Linki bulunur, aşağıda bulunacak. Dün
Hakikaten tekrar o eski gücüne yakın bir yere kavuşmuş diyeceksiniz.
aşağıda linki bulunur. Ama tıklayıp izlemeyi unutmayın.
Yani birinci yıldız gücünü değil, kesinlikle ikinci yıldız gücünü tercih ederim ben.
Pardon. Bakalım.
Muhtemelen siz de öyle diyeceksiniz. Ona vurması lazım.
Emoji yazısını kullandı.
Bakın şimdi süperiyle dondurdu mesela onu.
Evet, hesaplaşmaya geçti. Benim daha çok iş yapacağını düşünüyorum. Yani Frank'i hayatta alması çok zor yani.
Tekrar süperin içerisinde gördüğünüz gibi yine kaya kaya geliyor Frank.
Çünkü yani mesela teke teke gelse çünkü o kadar da çok vurmuyor ama mesela ultisiyle bakın dondurdu.
Yani süperin içerisinden kaçmaya çalışıyor.
O çok önemli.
Donuyor.
Böyle dondu birkaç saniye.
Durmadan donuyor bir de abi. Yani şey değil.
Hem kaçma için hem yakalayıp öldürme için, yakalayıp öldürme için, vurma için çok iyi.
Belki bunun sonrasında şöyle bir nerf gelebilir arkadaşlar. Durmadan donduruyor ya. Bak bunu bir yere yazın.
Nerf gelir aynen.
Daha önceki nerf tahminlerimin hepsi tuttu çünkü.
Aynen, mantıklı.
Durmadan donduruyor ya, araya 1 ya da 2 saniye bir şey bırakacaklardır diye tahmin ediyorum.
Nasıl Nita'nın ayısı ilk aksesuarı müktü. Ben sonra Nita oynamayı azalttım. Çok kötü bir nerf götürdü. İlk arkadaşlar Nita'nın ilk aksesuarında nerflenmeden önce tak diye ayı hemen donduruyordu attığım zaman. Şimdi 2 saniye bekliyor. Buna da Onur abi dediği gibi bir nerf gelebilir hani.
Süre bırakacaklardır. Yani mesela bir kere dondurduysan en az işte 5 saniye bir daha donduramazsın falan gibi bir şeyler gelecektir diye tahmin ediyorum.
Direkt donduruyor ya attığı gibi. Artık bir iki saniye şey bekleyebilir.
Şu an çünkü donduruyor, çıktıktan sonra hemen tekrar dondurabiliyor.
Çok seri atma mermilerini. Çok iyi. <laughs>
Yani mesela dondurdun, süperi attın zaten kaçamayacak.
Lu.
Bir daha at, bir daha dondur, bir daha dondur. Anladın mı? Yani donmaktan kaçamıyor.
Haydır don.
Dona dona ölüyor adam. Resmen dondura dondura öldürüyor adamı. O yüzden bu kısmını muhtemelen biraz nerfleyebilirler sonrasında.
Kazanma kaybetme animasyonuna bakalım. Şöyle bir 30 saniye falan da Amber'ın yıldız gücüne bakalım, bitirelim artık.
Zaten hatırlarsınız abi, ilk sezonda gelen işte Gale karakteri, Surge karakteri, şimdilik Colette var.
Evet, Gale'in yıldızına bakmıştım ben.
Colette daha nerf yemedi ama bu iki karakter de nerf yedi sonradan.
Mr. P ve Gale'in. Bu da Mr. P'nin otelinde yine kalan abi Brawl'da da.
Muhtemelen Colette de daha sonra belki yiyebilir.
Mr. P'nin oteli sezonunda Lou geliyor.
Gerçi dengeli o. Ama belki buna da böyle bir nerf gelebilir.
Evet, kazanma animasyonu gördüğümüz gibi menüdekiyle aynı.
Bu da kazanma pozumuz arkadaşlar.
Atıyor böyle, gözünü kapıyor, like atın diyor.
Ekranda gördüğünüz
Bakın size gözleri parlıyor böyle. Çok güzel yıldız şekillerinde parlıyor. Atıyor havaya böyle yapıyor. Gözünü kapıyor, gülüyor, çok tatlı gülüyor. Sonra dolmasını alıyor, yalıyor. <laughs> Kazanma animasyonu öyle.
gibi. Ve bu da kaybetme pozumuz.
Kaybetmedi. Gözü hipnoz olmuş gibi dönüyor ve dondurmayı yüzüne çakıyor. Yüzü yapış yapış pembe oluyor. Çok iyi.
Elindeki kar külahını yüzüne doğru yapıştırdı kardeşim.
Pembe.
Ve gelelim arkadaşlar Amber'ın yeni yıldız gücüne.
Evet.
Amber'ın yeni yıldız gücü gerçekten inanılmaz olmuş gelen nerf'ten sonra.
Evet, Amber'ın ikinci yıldız gücü. Evet.
Herhangi bir o hani yere böyle bir yağ gibi bir şey atıyor ya, o yağın üstündeyken arkadaşlar normal saldırılarının doluşu %50 daha hızlı oluyor.
Ama Amber hala çok güçlü nerf gelse de onun en güçlü karakterlerinden biri Amber. Lou da efsane olacaktır. Lou. Evet arkadaşlar, bu çok iyi ya.
Gerçekten
Amber'ın ilk yıldız gücü herhangi bir yağın... Ay yanlışlıkla bastım, bir dakika, nerede kalmıştık? Şurada bir yerdeydik. Herhangi bir yağının üstünde, yani ultisi yağının üstünde durunca ilk yıldız gücünden bahsediyorum. İlk yıldız gücü ultisini tekrardan dolduruyordu. O da çok işlevseldi ama sanki bana bu bir tık daha işlevsel gibi geldi. Çünkü çok iyi arkadaşlar. Amber'da tek bir sıkıntı var. Hatta o da sıkıntı değil de biraz yani sıkıntı olsa olsa tek o olabilir. O da menzili tekli olduğu için, menzilin sayısı olmadığı için, sınırsız aktığı için dolması biraz uzun sürüyor. Ve bu %50 arttırıyor dolma hızını. Yani mesela 5 saniyede doluyorsa 2,5 saniyede dolacak. O yıldız gücüyle çok iyi.
olacak, bilginiz olsun. Ve bu yıldız gücü mü yoksa diğer yıldız gücü mü, sizin görüşünüz nedir?
Ben onu kullanırdım.
Onu da yazabilirseniz sevinirim.
Bence bu yıldız gücü bir tık daha, çünkü tek sıkıntı o neredeyse Amber'da zaten.
Birinci yıldız gücünde iki tane süper atabiliyorduk ve yağın üstünde dururken süperimiz doluyordu.
Yavaş dolduruyor tekli olduğu için.
Bunda iki tane süper atamıyoruz. Gerek yok abi zaten iki süpere. Ve üstünde durduğumuz
Aynen. Tek süper herhangi bir yağ olabilir. Aksesuarını da koydum mesela yağda kayarken şarjörü hemen doluyor bınk diye.
zaman süper dolacağına atış hakkımız doluyor.
Ding. Bakın bakın.
Bence bu çok daha güzel. Yani ben %100 ikinci yıldız gücünü kullanmak lazım diyorum.
Hoppa, bayağı hızlı doldu. Bakın normalde Amber'ın ağır doluyor. Doldu.
Ama siz de görüşlerinizi yorum kısmına belirtirseniz sevinirim arkadaşlar.
Amber da yani Nerf'le biraz güçsüzleşmişti daha da.
Şu anda da oyun içerisindeki görüntüsünü izleyebiliyoruz arkadaşlar.
Ama şimdi bayağı güçlü oldu yine yıldız gücüyle. Çok güçsüz olmamıştı ama biraz daha şey olmuştu.
Gerçekten çok çok hızlı bir şekilde orada atışını dolduruyor ve tekrar vuruyor.
Yani çok ama bir fark yok. Amber hala çok güçlü. Lou da geliyor. Bu da güçlü olabilir.
Yani ben gerçekten çok beğendim.
Yok.
Amber bu
Evet. Arkadaşlar ben de bu videomuzdan aktardım zaten Onur abim diyorsun daha bitmesine 10 saniye kalmış. Evet, Lou oynanışı izledik. Umarım yine sorun çıkmaz bu Mobizen'de. Artık telefona geçtim. Cihazdan kaynaklı olabilir bilmiyorum. Ama tabletimden daha iyi çekebilirim ama yani Bir sorun oldu diye telefondan çektim bu videoyu. Lou oynanışı izledik. Yeni karakterimiz Lou kazanma animasyonunda atıyor böyle dondurmasını. Geliyor, göz kırpıyor, alıyor, yiyor. Çok güzel cidden arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, yavaş yavaş bu videoyu buradan aktardım. Lou'nun oynanışını izledik. Kazanma kaybetme animasyonu ve Amber'a gelen ikinci gayet güzel bir yıldız gücüne baktık. Lou gelecek Brawl Stars'a, kendinize bakın. Bay bay Lou.